Hadi İlay, keşfedelim buraları. Doğayı keşfedelim. Renkli maceralarla tanışalım. İlay bugün keşif günü.
Baba.
Evet. Keşif mi ediyorsun? Keşif mi yapıyorsun? Harikasın. Bugün doğada keşif yapacağız. Acaba kimlerle karşılaşacaksın?
Baba bir şey de
Ne gördün? Taş mı? Taşın altında ne var inceliyor musun? Ha. Hadi doğada keşfe çıkalım. Hadi doğayı keşfedelim. Doğada renkli maceralar var.
Bu büyüteçle inceleyelim mi? Evet. Al bakalım. İncele. Ne renk onlar? Pembe. Beyaz var mı orada? Evet. Nasıl kokuyor? Güzel kokuyor mu? Evet. Çiçekler güzel kokuyor değil mi? Evet. Yakından baktın değil mi? Beğendin mi? Yaklaştın. Bana sarıl İlay. <laughs> Seni seviyorum. <laughs>
Gel ver çiçeği.
İlay bana çiçek mi getirdi?
Yürü biraz. Dikenlere.
İlay, güzel prenses. Bana çiçek getir. Bana çiçek aldın mı? Aa, ne güzel çiçek bu. Bana verir misin? Bana verir misin? Tamam. Ne çiçek mi topladın? Ben çiçekleri çok severim. Oh, misler gibi kokuyor. Oh, benimle birlikte aşağı iner misin? Biraz yürüyüş yapalım arkadaşım. Bekliyorum, mutlaka bekliyorum. Buradayım. İlay arkadaşım benim yanıma geliyor. İlay, sen biliyor musun? Çiçek olmazsa bal olmaz. Arı olmazsa bal olmaz. Arılar çiçeklere zarar vermez. Çok sever. Arkadaşlar, ben şimdi bal bulmaya gidiyorum. Hadi birlikte bulalım. Aa, bal nerede acaba? Bu tarafa bakalım. Bu tarafa. Aa, ben göremiyorum bal. Aa, ah. Aa, ben bal buldum. Arkadaşlar, bal buldum. İlay neredesin? İlay, bana çöpleri toplamaya yardımcı olur musun prensesim? Eğer parkta çöp varsa arkadaşlar hepsini toplamamız gerekiyor. İlay arkadaşım da bana yardım etmek istiyor. Birlikte parkı temizleyeceğiz. Benimle birlikte aşağı iner misin? Biraz yürüyüş yapalım arkadaşım. Bekliyorum, mutlaka bekliyorum. Buradayım. Elimi tut. Elimi tutmak ister misin? O zaman bu şekilde yürüyüş yapalım mı? İster misin? Güneşte ısınalım. Sevdin mi sen bu parkı?
Güneşte ısınmak çok güzel. Var. Tekrardan ben ve İlay tekrar parkta yürüyüş yapmaya çalışıyoruz. İlay benim elimi tutar mısın? Orada ne gördün İlay arkadaşım? O ne? Aa, ördek. Ördek nasıl ses çıkartır? Arı nasıl ses çıkartır? Ha. Arı konuşmaz ama ben konuşurum. Arkadaşlar, arı nasıl ses çıkartır? Vız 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 vız. İlay, sen de söyle. Kameraya bakıp öyle söyle. Heh. Köprü çok güzelmiş ama biraz kaygan değil mi? Gezmek çok güzel arkadaşlar. Ben çok severim gezmeyi. İlay da benimle birlikte gezmeyi çok sever. İlay, sevdin mi burası? Çiçekleri de bırakmıyoruz. Aa, İlay düştün mü? <laughs> Ah, hadi ver. Bekle. Bir şey olmaz değil mi? Aa, korktum ben, nasıl ineceğim? <laughs> Aa, çok alçak bu. Hakikaten kayıyor. <laughs> Bu nasıl bir köprü, aman tanrım. Eğlenceli. Nasıl? Bana sarıl İlay. Bak ben ellerimi açıyorum. Yakaladım seni. İlay küçük hanım, bu tarafa gelin lütfen. Bu tarafa beni yakala. Hadi saklambaç oynayalım. Saklambaç oynayalım. Ben dans etmeyi çok severim. Hava da çok güzel.
Ben parkta yürüyüş yapıyorum şimdi. İlay Prensesi bulacağım. Benimle çok iyi anlaşıyor. Bana arkadaşlık yapıyor.
Aa, burada ne varmış? Bak arı tekrar geldi. Çiçek versene İlay ona. Hadi bakalım. Çiçek verir misin İlay?
İlay'ın yanına gidiyorum ben şimdi. İlay nerede acaba? Aa, ben gördüm. Geliyorum arkadaşım.
İlay bak burada arı geliyor.
İlay, senin elinde çiçekler mi var prens?
Arı her zaman çiçekleri konar.
Bana çiçek verir misin? Ben çiçek istiyorum. Ben çiçek istiyorum. <laughs> Ah, teşekkür ederim. Bu benim olsun mu? İlay bana çiçek hediye etti. Çok güzeller. Oh, misler gibi kokuyor. Neredesin İlay? Sen ne yapıyorsun orada? Ben de geleyim mi senin yanına? Geliyorum. İlay beni yanına çağırıyor. Efendim? O ne? İlay parkta ve doğada keşfetmeyi çok seviyor. Ne istiyorsun? Güzel. Göster bakayım, kameraya doğru göster ne istediğini. Ne o? Çocuklar yiyor mu onu?
Ağaçtan meyve mi topluyorsun İlay?
Sen...
İlay ağaçtan meyve mi topluyorsun? Tamam. Peki meyve var mı içinde? Hangi meyveler var? Çilek mi topluyorsun yoksa? Çilek yok. Çilek istersen çilek kameraya gelsin mi?
Hayır, çilek gelebilir istersen. Gelsin mi çilek? Gelmesin. Yok, gelsin istersen.
Sen çilek seviyor musun? O zaman biz çilek getiririz buraya.
Evet. Bakalım ağaçta çilek var mı? Bakalım mı arı?
Bakalım.
Bakalım.
Yok mu?
Bakalım burada da kalmamış. Burada da kalmamış. Çilekler burada da kalmamış. Burada da kalmamış. Ne yapmalıyız peki? Sen aç ağzını. Evet. Her bulduğumuz şeyi yememeliyiz. Doğada, doğru mu?
Doğru çileğim.
Çünkü bunlar zehirli mi bilmiyoruz. Doğada her bulduğumuz şeyi yememeliyiz. Tamam mı İlay? Mesela bu dikenli bir şey. Bu yenmeyebilir.
Çocuklar yemiyor bunu.
Evet, sen de yeme bir daha, tamam mı? Doğada her bulduğumuz şeyi yemeyelim.
Tamam, çilek.
Çilek bulursak yiyelim ama. Tamam, çilek kalmamış şu anda. Evet, yemişler. Arı, çiçeklerinle bal yapıyor musun?
Niye yok çilek? Tabii ki yapıyorum çileğim. Sen balı seviyor musun çilek?
Çok severim.
Bu çiçek senin mi İlay? Bunlar benim. Ben bunu Geliyorum.
Çiçek mi veriyorsun arıya?
Aa, sen bana çiçek mi veriyorsun tekrar?
Teşekkürler arı. Teşekkürler İlay.
Teşekkür ederim İlay güzel prenses.
Sarılmak mı istiyorsun? Tamam.
İlay bana da sarıl. Çocuklar ben şimdi sallanmaya gidiyorum. Çok eğlenceli. İlay birlikte sallanalım mı? Ben burada sığar mıyım acaba? O zaman burada oturayım ben.
Sallanmak ister misin arı?
Evet.
Peki sen sallanmak ister misin İlay?
Ben bunu sarıyorum bak.
Öyle mi? Düşme ama yavaş salla, tamam mı?
Arılar sallanamaz değil mi?
Bana verdiğin çiçekleri geri vermek istiyorum.
Arılar sallanamaz değil mi? Arılar sallanamaz değil mi? Doğru.
Ben sallandım arkadaşlar. Çok eğlendim. İlay, sen eğlendin mi? Ben bugün bu güzel macerayla İlay bayıldım. Çok eğlendim. Mutlaka her hafta yapalım, tamam mı? Sen de eğlendin değil mi? Ben seni çok sevdim. Seni hep görmek istiyorum. Tamam mı? Yok, düşmem. Düşmem İlay. Biz başarılıyız, tamam mı? Sen de çok başarılısın, ben de çok başarılıyım. Biz yetenekliyiz, değil mi?
Parklarda bol bol oksijen vardır. Bu yüzden düzenli parklarda yürüyüş yapalım.
Dans ediyorum İlay. Dans etmek çok güzel. Açık havada. Sen de benimle dans eder misin? Gel birlikte dans edelim. Çocuklara söyle, herkes dans etsin açık havada, tamam mı? İlay, şimdi parkı baştan dolaşalım mı? Ama mutlaka bizim çiçeklerimizi al. Çiçeklerimizi getir. Ben gidiyorum, sen de beni takip et. Şimdi sağ taraftan gidelim. İlay, sağ taraftan beni takip et. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel hava var. Güneşli, sıcak. Bol bol oksijen var. Daha ne ister insan? Park.
Arıya çiçek verdi İlay yine. Teşekkür ederiz.
Yine mi vereceksin? Teşekkür ederim. Var mı senin elinde çiçek? Var. Sen de çok güzelsin. Benimle birlikte yürüyüş yapar mısın? Tekrar.
Daha fazla macera için abone olun.